Sırayla, sırayla konuşalım.
Söyleyeyim ben size.
Sırayla.
Ya şu an ölen çocuklar kimin
Bak bak.
Sırayla.
çocukları ya?
Sırayla.
Şu an ölen çocuklar kimin çocukları?
Bağırma. Bir sırayla konuşalım.
Farkında mısın?
Sırayla sırayla kabul.
Niye Suriyeliler benim
Abla enflasyon
Sırayla.
umurumda el şey yapıyor ya?
yüzde dokuz.
Sırayla.
Bak.
Sırayla konuşalım. Sırayla
Enflasyon.
Saçma, biraz kafayı değiştirin
konuşalım.
Enflasyon.
lütfen ya.
Sırayla sırayla sırayla. Gel bak.
Abi sen bunlarla baş edemezsin.
Yılmaz Özdil.
Suriyeli benim devletimde rahat ediyor, benim askerim burada ölüyor.
Bir dakika ya. Bir dakika ya, beni sabotaj etme. Beni sabotaj, beni sabotaj etme.
Bırakın şunu ya.
Tamam, e, dokunma lan.
Saçmalamayın ya, lütfen artık kafayı geliştirin ya.
Ha.
Ya. Saçma sapan konuşmayın biraz ya.
Dokunma yolarım vallahi.
Ama hayır, ama gerçekten öyle.
Hayır bir dakika. Doğu Perinçek hükümete teklif etti ben de gireyim diye. En büyük solcu, en büyük solcu Doğu Perinçek hükümete ben de gireceğim diye niye onları televizyona koymuyorsunuz? Senin hatan. Doğu Perinçek hükümete ben de gireceğim dedi. Hükümete ben de gireceğim dedi. Neden dedi? Yılmaz Özdil onun için yazı yazdı. Uğur Dündar ben de geliyorum dedi.
Abla geçimi soruyoruz. Bırak şimdi onları. Vatandaş geçim sıkıntısını bak.
Abla, abla her gün et yiyor. Etin kilosu olmuş seksen lira. Et yiyor, et.
Çok şükür.
Sucuk yiyor, et yiyor, mangal yapıyor.
Her gün yiyorum, her gün yiyorum.
Ya milletin karnı aç abla, sen ne yapıyorsun?
Şimdi ben bir şey söyleyeyim bak.
Yurt dışında da insanlar yerlerde yatıyor. Tamam mı? Onlar niye devlete gelip de böyle böyle demiyorlar da bu, bu özgürlük nedir ya? Müsteşar mı bunlar bu kadar böyle yaşamak istiyorlar? Tamam mı?
Sınırsız mı herkesin isteği var diyorsunuz?
Evet. Evet tabii ki.
Peki mevcut şartlar içerisinde az önce beyefendi dedi ki bin üç yüz lira maaş alıyorum dedi. Şimdi beyefendi burada. Biz de soruyoruz, diyoruz ki bin üç yüz lira emekli maaşıyla beyefendi diyor geçinemiyorum.
Eğer onu, eğer onu çok geç iyi geçindirirsek hiç kimse okumaz, herkes onun gibi cahil kalır.
Niye hanımefendi öyle diyorsun?
Niye?
bin üç yüz lira yani.
Ya o zamanında bin üç yüz liralık yaşamış, kendine bin üç yüz liralık birikim yapmış, bin üç yüz liralık yaşayacak.
Hanımefendi insan olmanın bazı gerekleri var bak. Bunun ne kültürle ne alakası yok bak.
Kendini geliştirmemek mi?
Bak bir dakika müsaade edin. Ben şunu soruyorum. bin üç yüz lirayı ben sizin cebinize koyayım. İstanbul gibi büyük şehirde ay sonunu getirin diyoruz.
Bana öyle bir story yapamazsın.
Bak bak. Ha.
Bana öyle story yapamazsın.
Yapamam.
Yurt dışında insanlar e, öyle senin dediğin maddi durumdan geliş bir sıra bir sıra ben de ben de geziyorum.
Bak ben dünyayı gezdim bak.
Ben de
Yurt dışında bulundunuz mu? He?
adam orada marketin kapısında bekliyor.
Adamlar ayarlıyor, maaşı ayarlıyor, kirayı ayarlıyor ona göre. Burada bin beş yüz lira en basit evden konuşuyoruz, iki bin lira asgari ücret.
Neye ayarlıyor? Adam orada
Abla Türkçe konuş. Bırak story'yi motoruyu. Ben başka bir şey.
hikaye hikaye anlatıyor.
Hikaye anlatma diyorsun.
Hikaye.
Bak ben Türkçe konuşuyorum.
Adam orada marketin kapısında oturuyor.
bin üç yüz lira alıyorum diyor beyefendi. Onun cevabını ver.
bin üç yüz lira alıyorsun, üç yüz lirasını devlete verecek, bin liralık yaşayacak.
Nasıl yaşayacak onu soruyorum işte.
İşte marketin önüne oturacak, gelen geçen onun şeyine ekmek atacak. Öyle yaşayacak.
Hanımefendi dalga mı?
Ama, ama yurt dışında ben görüyorum öyle, görüyorum öyle.
Doğru mu bu?
E, yalnızsa Avrupalı olmak istiyoruz ya. İşte Avrupa bunu yapıyor. Avrupalı olmak istiyoruz.
Ya vatandaşını dilenci mi yapacak?
Dilenci mi orada? Olan olmayana veriyor.
Evet. Evet dilenci.
Olan olmayana veriyor, olan olmayana veriyor.
Bu ülkede, bu ülkede şunu anlatmak istiyoruz. Diyoruz ki emekli maaşları düşük diyoruz. bin beş yüz lirayla bin üç yüz lirayla geçinemiyor diyoruz. Bakın beyefendi söyledi. Biz de size soruyoruz. Diyoruz ki ne kadar olması gerekiyor?
Ama konu nerelere gitti? Tek emeklilik değil ki. Tek emeklilik değil ki. Konu nerelere gitti? Hep adam iyi de yapsa, kötü de yapsa hep kötülüğünden. Ya iyisini de sen takdir edersen tamam, kötülüğüne zaten gider o. Ama ne yapsa yan bastı, ne yaparsa böyle bastı. Olmaz böyle bir şey ya.
Ve bugün ne oldu da bu Yılmaz Özdil, e, şey ne onun adı Doğu Perinçek, Uğur Dündar Tayyip'in tarafını tutuyor. Ne oldu? Ne oldu? Ben bir sorun, onlara soralım bakalım ne oldu, bir okusunlar.
Ne oldu? Biz bak konuyu dağıtmıyoruz. Emeklilerin maaşını soruyoruz, gelirini soruyoruz. Vatandaş işsizlik var diyoruz, siz yok diyorsunuz.
Eleştirenler diyorum. Bu yine Tayyip emekliliğe vermiyor.
Tabii.
Hanımefendiye kirada mıymış? Kirada mıymış? Ben de bin altı yüz eşim emekli maaş alıyorum. bin beş yüz elli T L kira veriyorum. Bu ülkede nasıl? Çocuğum okuyor. Kimya mühendisliğinde. Bu çocuğu okutmayayım mı?
Rezidanslarım var. Aklın olsaydı senin de olsaydı.
Anlamadım.
Rezidanslarım var.
Vallahi ben otuz senedir çalışıyorum. Hiçbir şey sahibi olamadım. Anca geçindik. Yani hanımefendi herhalde Türkiye'de yaşamıyor.
Hanımefendi, kim ne kadar gelirim var dese siz şöyle diyorsunuz, böyle diyorsunuz.
Ve dışarıyı
Vatandaş diyor ki para yetmiyor.
Vuruyor, gelirden vuruyor.
devlet, Avrupa'da devlet e, vatandaşına bakıyor. İşsizlik parası bile alıyor. Burada ne maaş veriyorlar işsizlik maaşı?
Kaç ay veriyorlar?
altı ay veriyorlar bildiğime göre. Değil mi? Ne veriyorlar? altı yüz yedi yüz. altı yüz yedi yüz bir evin.
Hanımefendi.
Beyefendi bak ben
Önce hanımefendi, ha, buyurun. Buyurun. Ben konuş.
beyefendi bak ben Almanya'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
iki bin euro aylık alıyorum. Almanya'da maaşlarımız yetmiyor bizim. Yani hiç kimse bu sosyal yardım almıyorum.
Sosyal yardım alıyor musun?
Ama sağlık hayır, parasız.
Sağlık paralı mı?
Ben ben ke, gidiyor benim iki tane çocuğum okula gidiyor.
E, çocuğun okula gidiyorsa.
Çocuğuna ok- okul parası veriyor mu? Dershane parası veriyor musun?
Hayır vermiyor.
Yok.
Hiçbir hiçbir para. Hayır hiçbir para vermiyor. Hepsini ben kendi cebimden ödüyorum.
E tamam, o zaman Türkiye'de konuşmayacaksın.
Ama o zaman Türkiye'yi kötülemeyelim. Ülkemize sahip çıkalım. Ülkemize sahip çıkalım. Hayır, ayrımcılık ne yok aslında var. Ayrımcılığı biz kendi insanlarımız yapıyor.
Ne, hanımefendiyi dinleyelim bak.
Ayarlama yanlış. iki bin lira asgari ücret varken bin beş yüz lira kira yapamazsın. O zaman herkes aç.
Ablacığım bak ben de iki bin euro aylık alıyorum. sekiz yüz euro ev kirası ödüyorum.
O zaman devlete gitmiyor musun?
Hayır hiçbir zaman devlet diyor ki sana iki bin euro maaş yeterli diyor.
Hayır, sıkıştın.
E, na, hayır hiçbir zaman.
Çalış, bir dakika. Çalışamadın, kiranı, çocuğunun parasını vermiyor mu Alman devleti?
Sadece Alman devleti işsizlik olduğum zaman. Nein, nein.
Kaldım ben.
Almanya'da asgari ücret ne kadar?
Asgari ücret e, bin dört yüz bin beş yüz euro.
bin beş yüz euro e, alıyorsun, yani yarısı kadar kira veriyorsun. iki bin, iki bin lira.
He.
Ya bak vallahi billahi var ya biz biz be, ya bir sene var ya dişimizden tırnağımızdan arttırıp anca var ya buraya izine geliyor. Buradaki insanlar bizden daha lüks yaşıyor.
Gidemiyoruz. Biz arttıramıyoruz. Almanya'ya gidemiyoruz. Ne konuşuyorsun sen?
Usta o zaman orada ne işin var?
Almanya'da zorun ne?
Oraya niye gittin o zaman? Tamam o zaman niye gittin?
Madem burada iş de var.
O zaman gel.
Zamanında eğer ben de sizin gibi düşünseydim ben bu ülkemizden gitmezdim.
Şu an sen
Bizim ülkemiz var ya Almanya'dan, Avrupa'nın her yer ülkelerden daha iyi.
Almanya'da iki bin...
Ya ben pişmanım gittiğime.
o zaman niye oraya gittin? O zaman gel, çok mu zor?
Gel buraya.
Ya gelemiyorum işte. Oraya gele, gelemiyorum.
Şey mi, hapis cezası mı var gelirsen?
Ya orada be- benim bir tane bir sürü akrabam var. Hepsi de çoluk çocuğu para da alıyor, şey maaşları da var.
Gelemiyor musun? Ya Almanya'da yaşayanların tamamı aynı hikayeyi anlatıyor.
Borç keseden
Burası daha iyi.
Almanya, bak Almanya'da yaşayan insanların yüzde sekseni buradakilerden fakir hayat yaşıyor.
yüzde sekseni.
Tabii canım ya, o bizim gibi giden gurbetçiler var ya. Onların yüzde sekseni var ya, vallahi buradakilerden kötü hayat yaşıyor.
Az önce şey dediniz. Dediniz ki bir yıl parayı biriktiriyoruz, zorla izne geliyoruz dedi. Tamam.
Tabii canım ya.
Şimdi vatandaş da diyor ki biz bin beş yüz...
Ben de bir sene çalışıyorum, para biriktiremiyorum tatile gitmek için. Borçla gidiyorum, bir sene ödemek zorunda kalıyorum.
Ama biz dişimize, ama bu bak biz biriktiriyoruz ama buradakiler var ya beş bin, yani hayır.
Nasıl oluyor? Kaldığım zaman bana altı yüz lira para veriyor.
Hayır. Buradakiler daha çok lüks hayat yaşıyor.
bin beş yüz lira kir...
Benim telefonumdan
Bir... Aa.
Hanımefendi.
buradakilerin telefonu daha güzel. Yani buradaki insanların telefonundan bak benim telefonum daha güzel bakın.
Dinle, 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 dinle.
Yani siz
Dinle bir. bin beş yüz lira kira veriyorum.
yok.
İşsiz kaldığım zaman devlet bana altı yüz lira para veriyor.
Ha,
Kim veriyor bana bin lira üstüne?
ya bu burada bizimki de aynı, bizimki de aynı.
Devlet ama seninki karşılıyor.
Hayır, hayır, bizimki de aynı.
Alman hükümetinin sosyal hakları daha fazla.
Devlet
Türkiye için konuşma onu.
ya hayır.
Bitti.
Almanya'da insan insan hakları
Neyi doğru değil?
Doğru değil.
Almanya'nın
Ne doğru değil?
Almanya, Almanya'nın sosyal hakları ne, ne doğru?
sosyal hakları daha yüksek.
Ne söyle?
Açıkta mı kalıyorsun?
Söyle, biliyor musun?
Çocuk, çocuğun para almıyor mu boşta kaldığın
Biliyor musun?
Evet.
zaman? Değil mi?
Hı?
Evet.
Vatandaşı olduğu zaman bakmıyor mu size?
Evet.
Bakıyor çünkü Almanya'da amcamlar oturuyor.
Ay, aynen.
He.
Yani
Ne diyorsunuz beyefendi?
Amcanları bol atıyor.
Ben orayı biliyorsunuz anladığım kadarıyla.
He?
Ne diyorsunuz?
He, biliyorum da. <laughs> Biliyorum da bol atıyorlar.
emeklilik maaşı üç bin T L olmak zorunda.
Anladım. İzin al abi, ondan sonra konuş.
Yani üç bin T L olmak zorunda.
Almanya'daki hayat standartı ile buradaki hayat standardını kıyasladığınızda vatandaş diyor ki burada para yetmiyor diyor.
Almanya'da Almanya'da benim kaynanam yaşıyor, emekli. Kaç para alıyor biliyor musunuz? beş yüz seksen dokuz euro para alıyor. beş yüz seksen dokuz euro, dört yüz otuz yedi euro.
Almanya'da dokuz bin alıyorlar, dokuz bin.
Geç oraya, geç oraya.
Bir dakika abi, bir dakika.
dört yüz otuz yedi euro ev kirası var.
Kim veriyor bunu?
Alıyor yüz seksen dokuz euro.
Kim veriyor devamını?
Almanya'da dokuz milyar alıyor emekli.
Kimse vermiyor. Aç valla, kimse vermiyor.
Bir arkadaş var.
Yalan söylüyorlar.
Vallahi billahi bak benim biz, biz bacanağız, tamam mı? Bu, bunun dediği insan bak biraz benim evimde kalıyor, biraz da bunun evinde kalıyor.
Tamam.
Yani gerçekten biz var ya ülkemize sahip çıkalım. Yani bizim ülkemiz var ya, yani Avrupa ülkelerinin çoğundan daha güzel hayat yaşıyor.
Akrabadır.
Yani sakın yani ülkemize sahip çıkalım.
Vallahi
Yani
Şimdi bazıları biliyorsun ülkemizin içerisinde bazı bölücüler var. Şimdi mesela şu an Türk askeri Suriye'de.
e, evet biliyorum, takip ediyorum.
Evet, bazı bölücüler var. Ne diyorsun?
Ya e, yani bence Türk askerinin oraya girmesi bizim için e, çok Türk devleti için yararlıdır. Yani inşallah oradaki kardeşlerimiz e, sağ salim geri dönerler.
Bilmiyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Yani
ona göre
Telefon kaç para alıyor?
Bir dakika abi, sizin derdiniz ne abi?
Benzin.
Neyi Beyefendi
Yok, hiçbir şey yok, derdim yok.
bir şey bir şey
bin üç yüz lira alıyorum diyor. Yetmiyor diyor.
Abi, abi konuşuyor da Türkiye parasıyla konuşuyor.
Siz
Alman parasıyla konuşmuyor.
Türkiye parasıyla dokuz milyar alıyor adam Almanya'da.
Türkiye parasıyla dokuz milyar.
üç yüz lirayla nasıl geçiniyorsunuz beyefendi?
Ya geçinemiyoruz işte.
Hanımefendi şöyle gelir misiniz?
Arazimizi sattık hep.
Tabii ki buyurun.
Siz bin altı yüz lira alıyorum dediniz. bin altı yüz lirayla nasıl geçiniyorsunuz?
Ee, kendim de çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki bir insanın normal geçinebilmesi için ailesiyle, çocuklarıyla beraber ne kadar paraya ihtiyacı var?
En az, en askerisini söylüyorum üç bin T L.
Para yok diyorlar.
bin beş yüz elli T L.
Bu ülkede artık Tayyip Erdoğan bile geçinemiyor. Biz nasıl geçinelim?
O ne demek?
Adamın aylık yüz bin lira harcamazsa geçinemiyor. Biz garibanlar nasıl geçinelim yani? Adam yani yüz binin altına düştü mü aylık geliri, yani harcanması, adam geçinemiyor. Biz iki bin lirayla çalışan insan.
yüz bin lirayı konuşmuyor. bin altı yüzü konuşuyoruz.
Ya onlar zaten geçinemeyiz ya.
Şimdi senin ne kadar gelirin var?
Benim iki bin.
iki bin yetiyor mu?
Ya ne yetmesi?
Evli misin?
Evli değilim.
Tek başına yetmiyor. E bu, bu insanlar ne yapsın bak. Değerli izleyenler, yurt dışında yaşayan emeklilerimize dört yüz bin lira ve Bağkur'dan emekli oluyorsunuz, bin lira alıyorsunuz. Şu anda o hayal.
Hayal.
Avrupa'daki, Almanya'daki bir emekli de çok yüksek paralar almıyor. Ama devlet ne haklar veriyor orayla burayı kıyasladığımızda nasıl bir durum var?
Bizim Türk liramız kağıt parçasına döndü. Avrupa genelinde gezmediğim ülke yok. Avrupalı emeklinin buranın emeklisinin arasında dağlar kadar fark var. Türkiye'mizin ekonomisini bu emekli vatandaşlar bu vaziyete getirmiş. Ben şimdi bunu mesela haftada bir sefer alıyorum. Bir emekli bunu nasıl karşılayacak? Ya hırsızlık yapacak veyahut da ek iş yapacak. Sistemi kim idare ediyor? Tek adam idare ediyor. Bu millete günah, bu millete yazık. Bu durumları hak etmemiştir. Cahil kesimler bu milleti bu duruma düşürdü. on liralık kıyma istiyor, on beş liralık kıyma istiyor.
Gram gram değil mi?
Gram gram. Ben buna üzülüyorum. Ne olacak bu emeklinin hali, ne olacak? Ne olacak?
Sami Bey, emekli misiniz?
Emekliyim.
Nereden emeklisiniz?
İki taraftan.
Ne demek abi bu?
Hem Avrupa'dan hem buradan.
Hangi ülkede yaşadınız?
Almanya'da.
Almanya'dan. Peki buradan da yurt dışı borçlanması mı yaptınız?
Evet efendim, aynen.
Peki. Çok güzel. Şimdi değerli izleyenler, yurt dışında yaşayan emeklilerimize devlet on yıllık borçlanması halinde emeklilik hakkı veriyor. bir Ağustos'a kadar da çok güzel bir yasa vardı. Yaklaşık yüz bin, seksen, yüz bin lira civarında bir para ödediğinizde iki bin iki yüz lira civarında bir maaş alıyordunuz.
Vardı.
Şimdi bu yasa değişti. Şimdi dört yüz bin lira ve Bağkur'dan emekli oluyorsunuz. bin lira alıyorsunuz. Şu anda o hayal.
Hayal.
Peki geliyoruz şimdi işin para boyutuna.
Bitti. Tamam.
Avrupa'daki, Almanya'daki bir emekli de çok yüksek paralar almıyor. Ama devlet ne haklar veriyor orayla burayı kıyasladığımızda nasıl bir durum var?
Şimdi E, deminki o hocamla yapmış olduğunuz röportajda e, bir kelime sarf etti. O bir e, beynimde soru işareti yarattı. Dedi ki Avrupalı emekli Türkiye'ye gelip e, e, tatil yapabiliyor. Şimdi Avrupa'da emekli olan bir vatandaş, Avrupa'da olsun, Türk olsun, kim olursa olsun, eğer maaşı yetersiz kalıyorsa buna sosyal yardım veriliyor ve rahat bir geçimin sağlanıyor. Ve bunlar dolayısıyla Türkiye'de de e, e, tatil yapabiliyor sebebine gelince bizim Türk liramız affedersiniz kağıt parçasına döndü.
Peki şimdi sosyal yardım açalım. Şimdi milletin, emeklinin Avrupa'da emekli maaşı yetmiyorsa kira yardımı yapıyor.
Yapıyor.
Faturalarına yardım yapıyor.
Yapıyor.
Sosyal yardım dediğimiz bu. Bizim de yıllardır söylemiş olduğumuz emeklimize hiç olmazsa fatura yardım yapalım.
Evet. Bravo.
Kirada oturana hiç olmazsa kirasının bir kısmını karşılayalım. Bunu Avrupa yapıyor.
Yapıyor.
Peki sonra geliyor buraya Avrupalı tatile.
Tabii.
Şimdi oradaki emekliyle bizim emeklilerimizi karşılaştığınızda nasıl bir tablo var?
Şimdi e, öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın ben çok küçük yaşta Avrupa'ya gittiğimden ötürü Avrupa e, genelinde gezmediğim ülke yok. Araştırmacıyım ve araştırıyorum da şimdi Avrupalı emeklinin buranın emeklisinin arasında dağlar kadar fark var. Şöyle düşünelim. Avrupalı emekli Türkiye'ye gelip veyahut da İspanya'ya gidip tatil yapabiliyorsa buradaki emekli çarşıya bile çıkamıyor.
Evinden çıkamıyor.
Çıkamıyor. Sebebine gelince e, hayat şartları zorluyor, emekleri zorluyor. Haddizatında e, yapılan bir yanlış var. Türkiye'mizin ekonomisini bu emekli vatandaşlar bu vaziyete getirmiş ve kalkındırmıştır. Öncelikle öncelikle ivedilikle bu emeklilerin rahat yaşaması. Artık kimisi mesela beş sene yaşar, kimisi on sene, e, kimisi üç sene, iki sene. Bunlara değer verilmesi lazım. Bunların rahat geçimi sağlanması lazım. Ama bizim sistemimiz buna el vermiyor.
Siz Türkiye'de ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz?
Ben şimdi şu anda iki bin üç yüz seksen lira emekli maaşı alıyorum.
Peki iki bin üç yüz seksen lira yurt dışı borçlanması yaparak bu para alıyorsun. Şimdi anladığım kadarıyla bir markete gitmişsiniz, çarşıya, pazara gitmişsiniz.
Evet, aldığım şu.
Şimdi ne aldınız ve kaç para harcadınız?
Şeftali.
Bir gösterelim izleyicilerimize.
Buyur.
Şimdi şeftali var, açalım, gösterelim.
Üzüm var.
Açabilir miyiz? Şöyle gösterelim.
Tabii tabii.
Evet, üzüm var.
Şeftali var, erik var.
E, şeftali var, erik var. Birer kilo anladığım kadarıyla almışsınız. Biraz da kuru yemiş almışsınız.
Biraz, biraz, biraz da kuru yemiş.
Peki düşmesin, şöyle koyalım. Ne kadar harcadınız? Yani
Aşağı yukarı takriben elli lira para harcadım ben buraya.
yani şu gördüğümüz poşet, yani içerisinde erik, şeftali, biraz kuru yemiş ve üzüm var.
Evet, şu poşet elli lira. Kuru yemiş.
Bu kadar. Bakın birer kilo. Hem kuru yemiş daha az yani.
Evet, buyur. Peki bir, bir emekli bunu nasıl karşılayacak? Ben bunu, ben şimdi bunu mesela haftada bir sefer alıyorum.
elli lira gitti.
Normalinde ben bunu üç günde bir, iki günde bir almam gerekiyor. Ama ne yapıyoruz?
İdare ediyor.
İdare ediyoruz. Yazık günah değil mi bu emekliye?
Şimdi sizin maaşınız, Türkiye'deki maaşınız Diğer emeklilerimizin maaşına göre yüksek. Yani kamudan eğer emekli olmadıysa S S K'dan ya da Bağkur'dan emekli olan büyüklerimizin maaşına göre iyi. Siz bunu söylüyorsanız diğer vatandaşımız ne yapsın?
Şimdi genelde diğer vatandaşlarımız çok affedersiniz ya hırsızlık yapacak veyahut da ek iş yapacak. Rahat geçinmesi için. Başka alternatif yok.
Abi işte yok ki, gençler işsiz.
Ha, bravo. Ee, gençler işsiz, üniversite mezunları işsiz. E, bu, bu, bu duruma düşüren kim? Sistem. Sistemi kim idare ediyor? Tek adam idare ediyor. Bu millete günah. Bu millete yazık. Bu millet bu durumları hak etmemiştir. Ama maalesef işte e, bazı e, cahil kesimler bu milleti bu duruma düşürdü.
Avrupa'daki yurt dışı borçlanmasıyla ilgili biliyorsunuz kanun değişti.
Değişti Ağustos'un birinden itibaren.
Şu anda evet, bir Ağustos'tan itibaren biliyorsunuz değerli izleyiciler, daha önce emeklilik hakkı olan on yıl borçlanması halinde emeklilik hakkı olan ve aynı zamanda Avrupa'da hiçbir şekilde çalışmasa da ev hanımlarına da bir emeklilik hakkı vardı bildiğiniz üzere. Bu e, ra- evet rahmetli Turgut Özal döneminde ülkeye döviz gelsin diye çıkartılan bir yasaydı.
Vardı, evet vardı. Benim ailem öyle oldu. Evet, evet.
Ancak Ağustos ayı itibariyle bu kanun artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın aleyhine dönüştü.
Zorlaştı. Aleyhine oldu.
Yaklaşık dört yüz bin lira gibi bir para ödemeleri gerekiyor.
Evet.
Daha önce S G K'dan emekli olabiliyorlardı.
Evet.
Şimdi dokuz bin günle Bağkur'a çevirdiler. Yani yurt dışı borçlanması yapmak isteyen kişi bu borçlanmayı Bağkur üzerinden yapıyor ve dört yüz bin lira civarında para ödedikten sonra da sadece bin lira emekli maaşı alıyor. Şimdi dört yüz bin lira öde, bin lira emekli maaşı al. Bu tabii ki yurt dışında yaşayan ve emeklilik hayali kuran vatandaşlarımızın aleyhine bir durum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hazır konu gelmişken onu da size hatırlatalım. Şimdi on yıl boyunca sigorta primini yurt dışı borçlanmasını yapan vatandaşımıza iki bin iki yüz lira, iki bin üç yüz lira civarında bir maaş ödeniyor. Şimdi ülkemizde prim gün sayısı eksik olanlar var. Bildiğiniz üzere ülkemizdeki erkeklere sadece askerlik dönemi için prim borçlanması yapılıyor. Bir de milletvekillerine geriye doğru on beş yıl hiçbir gerekçe göstermeden borçlanma hakkı veriliyor. Bir de doçentlere var biliyorsunuz, akademisyenlere. Onun dışında eğer bir vatandaşımızın prim gün sayısı eksikse geriye doğru bir borçlanma yapamıyor maalesef.
Peki.
Yine aynı şekilde, yine aynı şekilde kadınlarda da üç çocuğa kadar doğum borçlanması yapılabiliyor. Şimdi vatandaş bize şunu soruyor. Diyor ki kardeşim diyor, yurt dışında yaşayan vatandaş bizim vatandaşımız, tamam. Biz de bu ülke için çalışıyoruz. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız diyor. Yurt dışında yaşayan vatandaşa doğum borçlanması ya da işte yurt dışı borçlanması hakkı varsa bizim vatandaşımıza neden yok?
Neden yok?
Hatta bizim ülkemizdeki ev hanımları da çeşitli nedenlerden dolayı borçlanamadığı için ya da çalışamadığı için biz de emeklilik hakkını istiyoruz diyor. Çünkü Ülkemizde bin beş yüz lira emekli maaşı ortalaması var. Eğer ev hanımı da emekli olma imkanı verilirse, hiç olmazsa bir eve az da olsa iki tane maaş girerse ay sonunu güllük gülistanlık bir şekilde getirebilir diye e, vatandaşımızın böyle bir talebi var. Şimdi yurt dışı borçlanmasını ortadan kaldırdık. Geriye doğru borçlanma hakkını da ortadan kaldırdık.
Kaldırıldı.
Bir de ülkemizin çok büyük bir sorunu var.